Merhaba Çekmiş. Ee, Egg Wars videosuyla karşınızdayım gençler. Özgür yanımda Callum var. Hoş geldin Callum.
Hoş bulduk Hakan.
Evet gençler, yoğun istek üzerine Callum'la olan videolarımıza devam etmek istedik. Ee, ve e, Egg Wars için Toys haritasını seçtik ve bence gayet güzel bir harita yani. Ee, umarım e, hayırlı bir son olur bizim için. <laughs> Yani Egg Wars bayağı bir zor abi. İki kişilik haritalar biliyorsunuz ki. Bu arada Callum'da Egg Shield e, kiti var. E, hemen yumurtayı kapadı gençler. E, hemen şöyle abi. E, toplayalım biz de level atlattıralım. Bayağı uzak galiba gençler e, bize Diamond yeri. Ama he, şu yukarıda varmış bir de. Tamam, güzel. E, biz oraya gideriz. Sorun değil. Hemen gençler bir balta yapıp bir de e, yemek ve blok yapıp gidebiliriz arkadaşlar. Sorun yok yani. Hemen e, şunu da ha, bunu tamam. Callum, ne, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Güzel güzel.
Güzel mi? E, yumu e, gold var mı gold?
Evet, ben çok ağlıyor. Yok yok.
Ha, ortadan mı alacağız onu? Tamam o zaman bekle. E, biraz daha gençler kasılalım. Öyle hemen e, ben bir anda giderim. E, yani bir şey e, vurmalık bir şey yapmadan da gidebilirim ama hatta ben yemek yapmadan bir gideyim gençler, hayırlısı deyip e, yani acıkırsam da yapacak hiçbir şey yok yani. Değil mi? Hemen şöyle blok yapıyorum. E, koş. Callum. Ben gidiyorum.
Tamam.
Sen e, base'de defense yap, tamam mı? Defense yap.
Tamam. İnşallah ben alamayacağız.
Hemen şöyle gidiyorum. E, onun dışında gençler e, Callum'un kanalına bayağı kişi abone olmuş. E, bayağı da mutlu oldu kendisi, değil mi Callum?
Hı hı.
E, bayağı subscribe oldu Callum'un. Hemen şöyle e, geldim sayılır ama hayırlısı diyelim. Buradan yukarı çıkmak da sıkıntı olabilir.
İnşallah bir tane video geleceğiz.
Evet. <laughs> Hemen şöyle e, çıktım gençler. beş tane dia olsun. Hemen e, base'imize biz de dönelim. E, dikkat et Callum, tamam mı?
Evet, lütfen çabuk.
Callum, e, gold alamayacağım, tamam mı? Gold yok.
Ben ben alacağım, tamam. Sen gel, ben gold alacağım.
Öyle mi?
Evet, tamam.
Dur bekle. Ah, bloğum da bitti gençler, sıkıntı. O orada bir olay var.
Tamam.
Kim onlar? Ha, yeşille yeşilmiş, tamam, sıkıntı yok.
Geliyor.
Gelme gelme, hayır Callum, bekle.
Ben gel, bakıyorum bakıyorum.
Tamam, ben geliyorum Callum.
Tamam, gel lütfen.
<laughs> Hemen e, Diamond'ı level atlatalım e, gençler.
<laughs> Ben korkuyorum.
Bakalım sen de bağır biraz hani.
Tamam, ben bağıracağım.
Allah. Hemen şöyle e, yukarıda mı Callum şey?
Ha?
Yuk e,
Evet, gold yukarıda. Diamond burada.
tamam bekle. Biraz daha ben bir yemek yapayım gençler çünkü bayağı acımdan öleceğim gibi gözüküyor. Adam geliyor mu? Bak bakayım Callum.
Bekle.
Gençler bazı arkadaşlar benim e, bu e, şey yapmama bayağı bir kızıyorlar. E, neydi o?
Ee, yok.
E, neydi adı? Havuç yapmama bayağı bir kızıyorlar.
Bekle.
Yani havuç yapıyorum da hani ucuz diye yapıyorum yani, bir sıkıntı olduğunu sanmıyorum.
Yok yok. Adam yok, adam yok.
Tamam. Ben buraya atlatıyorduk biz bunu değil mi? Aynen.
Ben mid geliyorum, tamam.
Tamam yok Callum, ben gidiyorum. Bekle sen.
Hayır, ben gold alacağım.
Ben gideyim alayım ya, sorun değil. Hemen şöyle. Ee, buradan da başka bir adam gidiyor abi ortaya. Ee, Callum sen base'de kal. Ee, iki kişilik oyun zor biliyorsun. Tamam mı?
Tamam, ben burada.
Ee, şimdi.
Biraz daha içtiyse şey alırız gençler. Diye alırız. Adam aşağıda kaldı za.
Ben korktum.
Korktun mu?
Ee, sen, sen screen bakıyor.
Neden lan? Ne oldu?
Bir tane adam böyle oha geliyor.
He.
Bak.
Oğlum buradan nasıl gideceğiz ha? Allah kahretmesin. Şu şeyde ne var gençler, burayı merak ediyorum. Ee, ha bu altta diamond varmış. Tamam. Ee, gold nerede ya?
Kaç tane diamond?
Bakalım. Ha burada.
Ben bilim ya.
Bekle.
Ölme lütfen. Bir tane diamond generator içeride burada, evet.
Kaç. Bekle. Heh. Hemen devam ediyoruz gençler kaldığımız yerden. Evet. Ee, hemen şöyle. Şunu öldürelim. Ee, kaç tane gold lazım Callum?
Um, bekle ben bakıyorum.
Kaç lan kaç, ölüyorum.
Beş tane.
beş tane mi? Tamam, ben beş tane getireceğim Callum sana. Ee, şey. Hemen şöyle. Oo, arkadan vuruyor abi. İnşallah.
Sen yardım et istiyor.
Nerede Callum bizim base?
Nerede? Bekle.
Biz hangi team'dik lan?
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Bekle, gel gelme. Bekle, hayır Callum. Dur. Sen hangi team'dik oğlum biz? Bakayım, he, mavi takımmışız.
Biz...
O ölmeyeceğim, ölmeyeceğim abi. Mavi takım bulmam lazım şu an.
Ölme Hakan.
Ee, bir dakika.
Ölme.
Şu bizim işte di şey Diamond'ın oradaydı da.
Geliyorum Hakan, dön dön dön.
E, tamam gel, gördü ben.
Git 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 gel gel gel.
Tamam geliyorum geliyorum.
Gel.
Kaç. Arkada mı? Geliyor mu?
Evet, hayır hayır.
Tamam. Ben e, Gold'u level atlatıyorum. Callum sen e, Obsidian yap, tamam mı?
Diamonds. Tamam.
Hemen şöyle. Şimdi Callum.
Ne?
Aa geliyor.
Nerede?
Burada. Oğlum adamlar yandan yol yapıyormuş bize ya.
Allah Allah. Ben git ben bu Hakan sen burada bak geliyor, ben burada atacağım.
Aa. Sıkıntı. Tamam. Bekle. Ee, kazma yapmamız lazım bir de gençler bizim. Bu adam mı geliyor? Ha, adam geliyor sandım da. Ee, dikkat et bak, oradan geliyor hala he. Haberin olsun.
Ben buradayım ya. Korkma Hakan. Kazım burada.
Ben korkmuyorum.
Ka
<laughs> Aslansın sen Callum. Hemen şöyle gençler üç tane e, şundan alabilirim. Şimdi yeter bana bu. Ee, tamam bu Callum Diamond e, ikinci level oldu, tamam mı?
ben üç tane diamond var.
Güzel.
Ben geliyor.
Neredeler abi bunlar? Oğlum yolları kırmışlar Callum bak.
Oha, güzel güzel.
Tamam.
Huh.
Biz gidelim mi onlara?
Um, evet git ya git.
He? Oğlum bu her video çektiğimizde bak şundan bir traktör veya motor geçiyor. Bayağı sıkıntı oluyor ya. Gidelim mi Callum?
Evet git git git.
Ama bak olmaz ki şimdi, gitsek de olmaz. Şimdi bir dakika abi. Ee, ne tarafa gitsek? Ee, şu orada bir kırmızı var. Şimdi red gitmiş ha.
Güzel.
Ne, ne renk olduğunu biz nereden anlıyoruz ki arkadaş?
Ben upgrade var.
He?
Ben upgrade armor var.
Ha.
Bak. Bak benim.
Callum pink bir kişi. Ben pink gidiyorum, tamam mı?
<gasps> Tamam Hakan ölme.
Pink'e gidiyorum. Tamam. Sen ee, şey obsidian yap Callum.
Yapayım yapayım.
Ee, ve diamond'ı upgrade yap.
Tamam.
Hemen gidelim gençler. Şu pink'i bir alalım. Ee, pink zaten bayağı bir şey gibi gözüküyor. Yani.
Pam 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 pam.
Evet.
Abi sen tek başına kalmış bir adamsın. Sen niye gidersin ki oraya, değil mi? Yani tek başına. Kal base'inde abi veya oyundan çık. Ben tek başıma olsam öyle yaparım mesela yani. Değil mi gençler? Sa- sanmıyorum ben bunun zaten e, obsidian yaptığını, evet.
Um,
Kalın ben kırdım.
güzel güzel.
Tamam, pink gitti.
Sen yardım et istiyor?
Ee, hayır. Yani yardım istemiyorum.
Tamam.
Ee, şimdi Callum base'de korusun gençler. Ee, obsidian falan yapsın. Biz böyle adamları öldürmeye gideriz. Hiç sorun değil yani. Ee, Pink hala hayatta. Ee, kim o? Kim bu ya? Ee, sarıda ne yapıyor bu Pink? Onu anlamadım. Ee, kırmızı hala hayatta değil. Hayatta ama ya şey, yumurtası kırılmış. Şimdi e, Grey'e gitmemiz lazım bizim gençler. Grey veya Green. Ee, şuraya. Lan buraya.
Gold generator level three.
Tamam Callum. Ee, sen obsidian yap, tamam mı?
Evet, yapıyorum yapıyorum.
Tamamdır. Şimdi bunlar kim? Grey. He, okey abi. Bunların yolu var mı peki? Oo, bunların yolu yok. Ama şeyden yolları var galiba. Kırmızıdan yolu var abi. Ben, ben giderim oraya. Ee, evet şöyle. Gideriz. Set de yaparız gençler birazdan. Ee, zaten Diamond level kaç Callum?
iki.
iki mi?
Evet.
Onu e, fulle, tamam mı?
Tamam. Bu on tane, tane diamond koydu gold generator, şimdi güzel.
Gençler bir tane grey arkadaydı, gördüm. Ee, çaktırmadan biz bunların arkasından gireriz abi. Harika bir şekilde girdik bile abi. Ee, Callum grey gitti.
Güzel güzel.
Ve dın dın. Dın dın. Bir dakika. Bir dakika hemen şöyle.
Spam yapma Hakan, spam yapma.
Ne spam yapma. Callum kaç Callum. Ah öldüm.
Sen yardım et.
Aa, dan bir kalp gitti zaten. Callum dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Bir bak bakayım yanlara.
Beş tane diamond var.
Ee, green mi bu abi? Aynen. Yanda green var abi. Callum bunlara bak ha, dikkat et bunlara.
Ha?
Ee, green'e dikkat et bak, yandalar.
Tamam, dikkat et.
Tamam. Ee, bu son level değil. Callum ne yapıyorsun sen ya?
Obsidian koyayım.
Ha. Obsidian yap böyle etrafına. Gençler Grey'ler hala hayatta, yani onlar hala gitmiş değil. Büyük ihtimal bize baskına gelecekler sinirlerinden dolayı. Kendilerine bitti mi?
Obsidian bitti. Evet, bitti.
Tamam. Ee, yukarıdan sen gold topla yine, tamam mı? Hemen şöyle gençler. Ee, yemek ve blok alalım bir de. Ee, blok alalım ilk. Yemeği alırız, sorun değil. Yani elli dört tane büyük bir ihtimal yetecektir zaten. Ee, Grey gelmiyor değil mi?
Gray, bakıyorum bak.
Tamam. Şimdi e, zaten gençler bir tane green kaldı.
Okay, bridge güzel. Evet, güzel, güzel.
Ee, biz biraz base'de kasılalım. Daha sonra gideriz. Değil mi Callum?
Ne oldu?
Biraz base böyle e, şey power yapalım.
Evet.
<laughs> Neyse İngilizce'de kötü olduğu için power yapalım diyoruz yani, yapacak bir şey yok.
Evet. Oha! Full iron armor var.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Hakan, iron armor al. Upgrade yapma, iron armor al.
Tamam. Hayır, upgrade yapacağız Callum.
Ben iron armor alacağım.
Hayır alma. Ver onları. Diye ver, diye ver. At diye. Hepsini at. Upgrade yap sonra, tamam mı? Oo, bayağı da almışsın lan bana, ne şeysin ya.
Bakayım geliyorlar mı?
Um, gelmiyor.
Yol yapmıyorlar değil mi? Tamam.
Gelmiyor.
Ee, Iron Armor alacağız, tamam mı? Daha sonra bow yapacağız.
Ben aynı ama var.
Tamam, upgrade yaptım. Şimdi sen bak onlara geliyorlar mı diye. Orada bak.
Ben test yap git sen ne defense
Hayır, sen bak orada. Ben burada azıcık e, yirmi tane diamond alacağım. Sonra Iron Armor yapacağım. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi onun dışında gençler, Callum'la olan videolarımızı çok sevmişsiniz. Ee, yani ilginiz için teşekkür ederim. Ee, Callum da bu olaya çok mutlu oldu zaten. Onun dışında e, like atmayı unutmayın bu arada yani. E, like'larınızı esirge, esirgemeyin. Gelen var mı oradan?
Hayır, ben island gidiyorum ben.
Aa, gitme gitme, hayır.
Hayır, ben içeride gitme bakıyorum. Bak.
B- gitme gitme, gel buraya gel. Hayır.
Bridge yok, bridge yok. Ben nerede gideceğim ya?
Gel gel, tamam. Şimdi on beş tane oldu. Yavaştan bir kasılmaya başlayacağız gençler. Ee, şimdi bakalım bunlar. Vallahi bunlar bir hazırlanıyor gençler bir şeyler için ama.
Diamond.
Hayır gel, hayır ver bana, ver bana ver. Sen kasılırsın, sen base'de kal. At bana diamondları. Şimdi bekle. Tamam, ben e, iron set yapıyorum Callum.
Ben gold alacağım. Gold.
Tamam. Şimdi hemen şöyle gençler e, şunları
Gold. Hmm.
gençler şu şekilde hemen. Tamamdır. yirmi tane de şey olsun. Ee, onunla da gençler bir balta yaparız. Daha sonra büyük bir ihtimal onlar zaten o Obsidian'dan bayağı bir e, şey yaptıklarını düşünüyorum ben onların. E, neydi o? E, yumurtayı kapladıklarını düşünüyorum. O yüzden e, bayağı bir kasılmamız lazım yani e, sonuçta. Callum, enchantlı mı bu şey map? Yani diamond set var mı burada?
Hayır.
Yok mu?
Yok.
Ha, okey, tamam.
Shield var. Shield istiyor.
Tamam.
Bilmiyorum bu. B B B.
Orada. O bow var.
Boba, boba. Evet.
Evet, aynen. Ee, Callum Optifine'la baktı şimdi gençler de yandan gördüm ben de. Neyse hemen şurada Weapons'tan e, alalım baltamızı da yirmi taneye.
Pink, bir tane pink, iki tane grey.
Ee, evet. Nerede? Geliyor mu?
Hayır, gelmiyor, gelmiyor.
Tamam.
Ne?
Ee, şey kaça yapılıyor ya bu?
Ay, atıyor, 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 atıyor. Bow atıyor, bow atıyor.
Ne oldu? Bow mu atıyor? Tamam bekle.
Evet, bow atıyor.
Ben de yapacağım bow. Bekle.
Al, al, çabuk Hakan. Yardım et ben.
Tamam bekle.
Ben alacağım.
Hemen on tane alalım gençler bir kazma. Callum al bunları. Gold, gold al, obsidian yap, tamam mı?
Ben armor istiyorum.
Ee, tamam şimdi birazdan yaparsın sen de armor. Ben bow yapacağım, tamam mı?
Güzel, güzel, yap, yap lütfen.
Ee, aa, o şeyleri, goldları bana ver. Ok ya şey yapacağım, arrow yapacağım.
Al. Ben neredesin?
Buradayım. At.
E.
Ben ver. Oğlum Callum iki el birden kullanıyor lan. Ben nasıl hiç kullanamıyorum onu ya.
Ben armor var.
Callum sen e, two hands kullanıyor neden ya?
Ha? Bu ben yapıyorum bu ben P V P fight.
Ha.
Bu sword al, bu yemek ye at.
Ha. Oğlum bir elle e, şey yiyor. E, Golden Apple yiyor, bir elle şey yapıyor. Vallahi bayağı şeymiş aslında. Biz de yapabiliriz onu gençler ama olmuyor.
Diamond.
Bu bundan değil, ben bundan alacağım gençler.
Ben diamond.
Ee, ve Ee, şunlardan da oku alabiliriz abi. Şöyle. Tamamdır, bu ok bize bir yeter abi. Callum yaptım ben. Sen e, diamond set şey e, iron set yap kendine.
Tamam.
Yap sen. Hadi git. Peki. Callum yol yapıyor bak.
Güzel. Bak. Evet, yapıyor yapıyor.
Gördün mü?
Evet yap, gördüm. Gördüm. <clears throat>
Peki. Bunlarla şimdi biz bayağı bir çatışmaya gireceğiz gençler. Ee, yani büyük ihtimal kaybetsek de videoyu atarım. Benim için sorun değil yani böyle şeyler ama. Uuu, ben bayağı aşağı düştüm he. Orada. Ee, Golden Apple da lazım bize. Ee, Callum full e, egg obsidian'la sarılı mı?
Evet, full full.
Tamam. Tamam. Şimdi bir de e, şey alalım gençler, bayağı sıkıntı oluyor çünkü. Ben şöyle bir dakika. Bir dakika şöyle. Tamam, yedi tane yeter bize. Şunları şöyle kalsın bunlar burada. Callum e, yaptın mı kendine set? Ha. Geliyorlar ha. Callum.
Hı?
Bunların yolları da yok abi hiçbir yere ya. Çok sıkıntı bir olay bu. Callum.
Hı hı.
Ben çok blok yapacağım. Yukarıdan gideceğim, tamam mı?
Tamam, sen burada git.
Tamam, bekle.
Sniper diyor.
<laughs> Şimdi ama onlar e, ok da atabilir gençler.
Sniper.
O yüzden e, bayağı bir sıkıntı olayda ya. Yani yapmasam mı onu da bilmiyorum şu an. Yani bir türlü şu oyunu bitirmemiz lazım bir şekilde. Ama nasıl yapacağız o işi bilmiyorum yani şu an. Ee, şimdi ok atarlar her türlü büyük bir ihtimal. Yani yukarıdan.
İki tane istiyorum. İki tane diamond istiyorum. Ha, tamam.
Aa evet, atıyor bile.
Güzel.
Ya oğlum sen kimsin ya? Hayırdır oğlum.
Güzel. Diamond sword var. Hı?
Şöyle vur abi. Oğlum bunlar ya bize gelmelerini bekleyeceğiz bunların ya da ee, yani be, biz gideceğiz yani. İki türlü bir olayı var bunun. Şimdi nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok şu an.
Um, YOLO gitme. Bu bow var şimdi. Bu çok zor.
Tamam Callum.
Bridge.
Tamam. Şimdi gençler. Ee, ne yapalım ya? Vallahi ben de bilmiyorum. E Callum ne yapalım sen söyle.
Um, bu bekle. Bu yavaş yavaş bizim geliyor.
Set yaptın mı sen?
Evet, aldım.
Ee, şey yok. Ay- ayakkabı yok sende.
Va.
Ee, şey yok, bu yok, bot yok.
Va.
Bot yok.
Va.
Nerede?
Va.
Chain var Callum ya.
Hayır.
Nerede lan? Ha, yaptın mı? İyi, güzel.
<laughs>
Bir dakika. Tamam, otuz tane gençler bir shield alırız yani. Kalkan alırız. Kalkan bayağı işe yarıyor ya. Güzel güzel. Bayağı bir full set olduk ama e, greenleri götürmek diye iş bitmiyor.
Hakan.
E, grey ve pink de var. Heh.
Ben Glay Pink alacağım. Sen burada kal.
Bekle Callum, bak gördün mü?
Ben geliyorum. Ben gel ben alacağım bunu. Ben bow var. Ben punch bow var.
Bende de var punch.
Aa, bir tane geliyor.
Green mi geliyor?
Hayır, Glay.
Grey mi geliyor?
Evet, and bova bova. Uh, power power.
Nerede?
Burada. Geliyor geliyor.
Tamam. Gelemez Callum. Bizde bow var ya.
Aa.
Geldi, öldü. Tamam. <gasps> Oo Callum.
Ne oldu?
Ee, pink şey green atak yapıyor. Hemen şuradan abi şey alalım. Ee, geliyor mu?
Geliyor geliyor. At.
Ah Callum. O bu baya sıkıntı bu olay ya. Callum gidiyor lan.
Atıyorum atıyorum.
Aa enchant e, şey golden apple var. Callum sen fight yap.
Hayır.
Bu pink green geliyor.
Ay, düştüm düştüm. Hakan Hakan.
Lan oğlum bu adam ne ayak?
Geliyor geliyor. Obsidian var.
<laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Aa kaç Callum. Gapple ya. Callum Gapple. Ee, bu arada green de geliyor galiba. Yok gel, evet geliyor. Callum green geliyor.
Tamam sen bak, ben bu ben bu yapacağım.
Tamam.
Acıyor acıyor, çok acıyor bunu.
<laughs> Acıyor.
Ben bakıyorum buna.
Callum kendini kapıyor.
Ha?
Ama bu adam var az değil ya yani. Çok şey çıktı bu adam ya. Ben dedim ama green temizlememiz lazım.
Allah! Hakan!
Evet.
Lütfen. Ben ölmek ben ölmek ist ben ölmek istemiyorum ya, lütfen.
Callum green mi geliyor? Bak bakayım. Oğlum bu niye ölmüyor ya? Bu baltayla bu vurma olayı yok mu zaten?
The golden apple yiyoruz.
Tamam.
Geliyor geliyor geliyor.
Green mi geliyor?
Evet geliyor.
Tamam.
Ben bu atacağım bunu. Sen burada kal.
Callum help.
Sen ben geliyorum ben geliyorum.
Lan oğlum yardım et.
Aa, bu değil. Bu go çok golden apple var ya.
Evet ya. <laughs> Hep yiyor.
İnşallah bitecek.
Callum green geliyor. Ö- öldüremedim mi hala?
Aa.
Oğlum bu adam ölmüyor. Vallahi en sinir olduğum olay şu. bir dokuz geri zekalı geri zekalı yaptılar şunu. Yani.
Ölüyor ölüyor bak.
İdiot ya. Callum nerede?
Ben bu adam ya, ben bu adam.
Bekle. Oğlum green de geliyor. Bekle Callum ya.
Oha.
Geldi, green geldi.
Aa, tamam. İlk, tamam. Şimdi çok zor. Bak. Bak
Ne oldu?
bak.
At hadi.
Aa. Allah, ben atacağım ya, ben atacağım. Ah, çok acı bunu. Hayır, düştüm.
Oğlum düştün mü?
Evet düştüm.
Ya Callum ne yaptın oğlum sen ya?
Hakan çek git ya.
Evet.
Punch yapacağım. Punch punch. Ben John Cena. Ya.
<laughs>
John Cena. Çok acı.
Callum green geliyor oğlum.
Ben bakıyorum bakıyorum. Geldi. Geldi.
Geldi mi?
Geldi. Ben ama yok. Şimdi ne yapacağız? Eyvah eyvah. Aa, um, yardım et.
Evet attım Callum. Green, green, şey gri gitti.
Yardım et.
Bekle.
Geldi ya, geldi Hakan.
Nerede?
Burada geldi. Geldi. Git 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 git.
Gidiyorum. Lan oğlum.
Evet burada.
Protection kaç.
Oğlum bu bunların namlusunu bozmuşlar bak ya. Okların. Yamuk gidiyor, kaçtır yamuk gidiyor gençler ya. Çok sıkıntı bir olay.
Um, Hakan ben ne yapacağım? Ben John Cena geleceğim.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim.
Tamam, John Cena geliyor.
Ah gitti, iki, ikisi gitti Callum. Koş.
Gelin gelin gelin. Den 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 den. Hey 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 hey. Allah bu çok haka bu haka haka haka.
Hacker mı?
Evet haka.
Ciddi mi?
Evet çok damage yapıyor. Aa!
Aa.
Ben yemek istiyorum. Ben almayacağım. Hakan.
Oğlum Callum bekle tamam.
Ben aldım. Ben aldım. Oha çok obsidian var.
Evet ya.
Bu atlıyor. Gel burada. <laughs> Hakan ben gel. Ben pickaxe al.
Gelme. Tamam.
Tamam.
Ee, hayır sen set yap bakalım.
Tamam. Protect ben. Ben gel biraz sonra ben geleceğim tamam.
Tamam. Bu hack Callum ya. Evet.
Hadi.
Öldü tamam.
Güzel güzel. Hepsini öleceğiz. <laughs>
Ne ya? Callum sen ne yaptın?
Ben görmedim bunu. Allah diamond chestplate.
Öldün mü?
Bilmiyorum. Nerede bu? Nerede? Nerede? Obsidian var. Nerede geldi?
Oh, Callum gitti bizim obsidian şey gitti yumurta.
Oha ha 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 yardım et yardım et yardım et Hakan yardım et gel burada şimdi gel burada şimdi Hakan Hakan hayır Hakan şimdi gel ben öleceğim gel burada
Callum gitti. Ee, şey green gitti. Callum ben ne yapayım ya? Hayır Callum.
Hakan ben Ring Around the Rosies oynamayacağım ya ben Iron Chestplate başka yok ya ben öldüm evet öldüm.
Öldün mü? Tamam. Bekle ben kazanacağım.
Come on Hakan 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 Hakan.
<laughs> Dur. Abi Gapple da gitti ya. Oh, ellerim ayaklarım şey oldu yemin ediyorum gençler.
Evet en en açık açıyor.
Oğlum bu adam da sıkıntı bak. Bu da gelişti.
<laughs> Allah'ım.
Callum dur. Ee, Gapple yapmam lazım. Ah öldü. Tamam. Bir tane gitti.
Güzel güzel. Ben geliyorum ben geliyorum.
Aha. Nereye gidiyor?
Spectator. Sen nerede?
Ah kaçtı bekle. Şimdi.
Sen görmüyor.
Ee, Gapple yapacağım gençler. Hemen şuradan. Evet şu. Aa bir tane bundan alalım.
Aa burada. Evet al Hakan.
Ee, bir tane gençler. Şundan bir tane de bundan.
Aa gör sen gördüm.
Tamam kırk yedi tane bir tane şöyle. Tamamdır gençler. Harika.
Hakan burada bu bir tane burada burada burada.
Nerede? Arkada mı saklanıyor? Ay şerefsiz.
Evet.
Hemen şöyle gençler.
Diamond Diamond sword var başka yok.
Tamam.
Korkan. Sen ne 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 ne?
Okay, pink, bir tane pink pink geldi, pink geldi.
Pink mi geldi?
Evet, pink geldi.
Ah, arrow bitti Callum ya. Oğlum hepsini biz şey yapmayacaktık gençler. Yani bayağı bir sıkıntı.
Hakan olma.
Aa, pink.
Ben sana dedim.
Hayır.
Hakan, Hakan alma, alma lütfen alma. Bir tane başka game ben oynamak istiyorum.
<laughs>
Lütfen Hakan.
Oğlum punchlı yayı var adamda. Ah, botum gitti.
Evet. Oh, oh.
Tamam.
Hakan lütfen, Hakan lütfen.
Tamam Callum. Ölmeyeceğiz. Oğlum bu adam hacker değil değil mi? Ya bu Pink tek başına kalmıştı bir de gençler ya. Acayip bir sıkıntı bu olay.
Hakan spam yapma, biraz bekle, bu more damage yapıyor.
Tamam.
Bu heart, bu damage gidiyor.
Aa, evet. Aa, yes! Kazandı.
Yeah, evet.
Budur be. Vallahi budur gençler. İlk elden çıkardık ya. Vallahi ilk elden çıkardık onu. <laughs> Harika. Çak kalın. Budur gençler. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.